Arkadaşlar merhaba. Botumuz bir süredir sudaydı biliyorsunuz. Karaya çıkarttık onu. Şimdi altını göstereceğim size. Evet, leş. Gördüğünüz gibi. Bütün denizde ne kadar canlı, böcek, sümük varsa hepsi burada. Hatta bir tanesi burada salma bile oluşturmuş. Bu ne ya böyle? Evet. Altı leş. Bugün bunu temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Onunla ilgili bir video çekmek istedim. Sizin de işinize yarar. Botunuzu nasıl temizlersiniz? Hangi kimyasallar kullanılır? Onları bugün açıklayacağım. Evet, şimdi ters çevirdik bunu. Daha net belli oluyor. Bunlar neyse böyle. Bildiğiniz bir yaşam var orada. Şöyle gösteriyorum. Aşağıda daha net belli oluyor. Şuraya bakın. Yaşam oluşmuş. Bunlar yapışıyor ve çok sertleşiyor. Bunları doğru şeyler kullanarak yüzeyden çıkarmak lazım. Bizim de bugünkü amacımız o. Kankam başladı sulamaya. Önce bir tatlı suyla altını bir tatlı suyla ıslatıyoruz. Bundan sonra da birkaç şey kullanacağız. İnşallah temizleyeceğiz bunları. Çok kötü. Leş gibi. Ahmet Usta kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi böyle bir plastik spatula bulduk. Bununla ufak ufak Ahmetciğim ince ince çalışıyor. Önce bir kabasını alacağız. Berbat değil mi?
Çok kötü.
Ama spatula ile iş yürüyor. İş yürüyor. Çıkın buradan.
Evet. Evet arkadaşlar, mucize ürünümüz bu. Eastmarine Bot and Fender Cleaner. Şimdi biz bayağısını temizledik. Biraz önceki görüntülere ara verip gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Burası gölge düşmüş, çok görünmüyor ama şöyle yapalım. Şimdi şuralar kaldı. Buraları da bu ürünün nasıl kullanıldığını size göstererek temizlemek istiyoruz. Bu hem bot hem usturmaça temizleyicisi. Markası Eastmarine. Aynı bu şekilde eastmarine.com.tr adresinde bulabilirsiniz bu ürünü. Bot and Fender Cleaner. Piyasada çok fazla ürün var buna benzer. Fiyatları pahalı. Bu yerli bir ürün. Fiyatı da ucuz. Ve benim gördüğüm en etkili ürünlerden bir tanesi. Şimdi uygulayalım. Ahmetciğim buraya sıkalım biraz. Buralar pis. Bayağı. Bu ürünü sıkıyoruz. Yaklaşık bir dakika bekliyoruz. 30-40 saniye bekliyoruz. Ürün zaten açmaya başlıyor rengini. Ondan sonra biz Scotch Brite kullanıyoruz şu anda. Siz de kullanabilirsiniz. Mikrofiber bir bez kullanabilirsiniz.
En güzel bu işte.
Daha hafiflerde. Burada usturmaçamız da var. Usturmaçayı da sıkalım. Bunu da gösterelim. Hazır ürün hem usturmaça temizleyicisi hem bot temizleyicisi. Biraz da buna sıkalım. Evet, buraya bir başlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi anında etki. Anında etki. Bot, usturmaça, buna benzer plastik ürünler için bu çok güzel bir ilaç, çok güzel bir ürün. Hem denize zararı yok, deniz üstünde de kullanabilirsiniz bunu. Hem fiyatı uygun hem de yerli bir ürün. Ve güzel sonuç alıyoruz. Şimdi mesela bir kuru bez olsaydı silseydik ya da su tutacağız şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi cillop gibi çıkıyor. Şey yapalım. Neresini sıkmıştık? Burasını sıkmıştık abi. Böyle bile zaten bembeyaz yapıyor.
Şu ana kadar başka bir ilaç kullanmadık. Sadece su ve determex dediğimiz bot and fender cleaner. Bu tarz petrol türevi. Aracınızın mesela vinil koltukları da buna dahil. O koltuklardan da lekeler çok zor çıkar. Bu zarar vermeden kolay bir şekilde çıkarmanızı sağlar. Bir su vuruyorum hemen. Sonra ince temizliğini yaparız. Dur bir gösterelim.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi. Bu usturmaça belki 5-6 senelik. Onu da söyleyeyim. Şurası da var. Bakın burası daha iyi görünüyor şu an kamerada. Buraya da ben uygulayayım. Biraz bekleyelim. Ha, şöyle bir sefer çek bakalım. Evet, mükemmel. Biz bunu bir saattir tatlı suyla yapıyoruz, çıkmıyor. Gördüğünüz gibi direkt etki. Tut suyu. 10 numara. Evet. Fazla işimiz kalmadı. Biraz sonra bitmiş halinde yine çekelim. İkinci kaptanımız Ahmet Bey. Nasıl gidiyor?
İyi. Güzel. Biraz yorucu ama.
Biraz yorucu abi. Bot işi böyle.
Müşteri geldi.
Keyfi keyif. Ama bakımı da önemli. Evet, gidişat güzel. Biraz sonra tahtaları da çıkartırız. Tahtaları da bir temizleriz. Gidişat başarılı.
Evet, temizlik işimiz bitti. Botumuz cillop gibi oldu. Bugünlük bu kadar yeter. İnce temizliğini yine yapacağız. Bazı yerlerinde çünkü bir şeyler kaldı. Ama bizi bayağıdır uğraştırıyor. Tertemiz olmasa da temiz. Tertemiz kıvamına önümüzdeki günlerde getiririz. Fotoğraflarını çekeriz. Çünkü yeni botumuz gelecek. Botu büyüttük. Başka bir bot aldık. Bu botu muhtemelen satacağız. Yeni botumuz yakın zamanda gelecek. 3.30 bir bot. Fiber taban. Grand marka. Kaliteli bir bot aldık. Bakalım onunla da ilgili videoları çekeceğiz. Bu bottan da çok memnunuz ama bu işler böyle başladığınız zaman her zaman bir tık ötesine geçmek istiyorsunuz. Büyüterek gitmek istiyorsunuz. Motorumuz da zaten 15'ti. 3.30 için tam bir motor olacak. Tam performanslı olacak. Çok daha hızlı gidecek. Çok daha kolay manevralar yapacak. Belki su sporları bile yapabilecek kapasitede bir bota erişmiş olacağız. Peki, teşekkür ediyorum. İzleyen herkese abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Sorularınız varsa cevaplarım. Şimdilik bizden bu kadar. Ahmet Kaptan, görüşürüz. Ahmet çok yoğun. Bugün çok yordum kardeşimi. Yani benden ziyade o çalıştı. Biz böyle işin medya kısmında kaldık. Hepinize teşekkür ediyorum. Denizde kalın.